Mehmet zeki bir düşman.
Bu da atalarıyla aynı kaderi paylaşacak.
Oğlum bu kel var ya, her zaman büyük laflar ediyor ama sonunda o lafları hepsini yiyeceksin keltoş.
Allah'ım sen bizi mahcup etme.
Amin.
Tanrım.
Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar ve cinsiyeti belli olmayan kardeşlerim, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Bugün Mehmed Fetihler Sultanı 30. bölümün fragmanını izleyeceğiz. Direkt başlayalım aga.
Bu gece Allah'ın inayetiyle müjdelenmiş kutlu bir fethe gele. Mehmet'in hayalleri avuçlarında.
Hadi lan oradan.
Bu Mehmet'i durdurmaya yetmez. Cümle kafir yok olacak.
Gördünüz mü boruyu aga? Ya surları talan edecek bir boru.
Mehmet tüm kuvvetleriyle Aziz Ramon surlarına saldıracak. Onları içeride büyük bir cehennem bekleyecek ekselansları.
Mehmet zeki bir düşman.
Bu da atalarıyla aynı kaderi paylaşacak.
Oğlum bu kel var ya, her zaman büyük laflar ediyor ama sonunda o lafları hepsini yiyeceksin keltoş.
Allah'ım sen bizi mahcup etme.
Amin.
Tanrım.
Bir daha aga.
Tanrım, Rab İsa'nın çocuklarına merhamet et. Amen. Haydi ya Allah. Bizans sonsuza dek yaşayacak.
Hey maşallah maşallah. Bayağı bir geliyoruz yani. Şahi topunda sıkıntılar vardı. Tekrar inşa edilmesi gerekiyordu falan. Tekrar yapılması gerekiyordu. Şimdi tekrar surları döveceğiz. Tabii ki enteresan olan olay da şu. Şunu da herkes bekliyor zaten. O bir deniz, yani yelkenleri karadan, dağlardan çekip denizin zincirli tarafına değil de öbür tarafına işte. Bu da surları iki taraftan dövebilmek için, Bizans ordusunu ikiye bölmek için yapıldı o hamle. Yani Şahin topu darmaduman ediyordu duvarları, surları ama tek bir yandan atak yaptığın için, taarruza geçtiğin için orada tüm Bizans ordusu surun bir tarafında toparlanıyordu. Şimdi o yelkenleri dağlardan çekerek, çünkü orada zincirlemişlerdi, gemilerle falan geçemiyordun O tarafına, sağ tarafına, yan tarafına. Dağlardan çekerek diğer tarafına işte o gemilerini, yelkenlerini yerleştirmiş oluyorsun ve surları dövebilmiş oluyorsun. Orada da ne oldu? Bizans ordusu ikiye ayrılmak zorunda kaldı o stratejik hamleyle. Yani askeri güçleri dağılması gerekiyordu. Zaten biraz azdılar sayı olarak ama savunma için yeterliydi. Ve bu hamleden sonra o surlar düştü yani. Şehir düştü. Konstantiniyye, İstanbul fetih edildi yani. Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar. Abone ve like ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.